CHP lideri Özgür Özel de partisinin grup toplantısı için kürsüye çıktı. Hem AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum'u hem de ona sahip çıkan MHP lideri Devlet Bahçeli'yi eleştirdi.
Devlet Bahçeli gelmiş, diyor ki Murat Kurum görevini layığıyla yapmıştır. Murat Kurum'un konuyla alakası yoktur.
Erzincan İliç'teki maden faciası üzerinden eski Çevre Bakanı, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum'u hedef aldı. Kurum'a sahip çıkan MHP lideri Devlet Bahçeli'ye yüklendi.
Ey Devlet Bey, devlet işleyişini bilen bir partinin genel başkanı olarak benim adıma, benim yerime imzayı sen at dediği genel müdürün imzasından Bakan Murat Kurum'un sorumlu olmadığını söylüyorsun. Oysa belge imzanın Murat Kurum adına atıldığını, tek sorumlusunun Murat Kurum olduğunu söylüyor.
CHP lideri Özgür Özel mesajlarını partisinin grup toplantısından verdi. Seçim sonrası ekonomiyle ilgili karanlık bir tablo çizdi.
Eğer bu iktidar beklemediği bir hezimetle cezalandırılıp sert bir uyarıyı almazsa, bu hükümete bir sarı kart gösterilmezse 1 Nisan'dan sonrası felakettir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçmene yönelik sözlerini hatırlattı.
Sen değil miydin Hatay'da belediye başkanı benden olmazsa hizmet gelmez, mahzun kalırsınız. Ordu'ya Tayyip Erdoğan varsa doğalgaz var, yoksa doğalgaz yok diyen şantajcıya prim varacak birisini görüyor musun karşında?
Osmanlı'yı süren soysuzlar sözleriyle tartışılan Rize Eski Belediye Başkanı Şevki Yılmaz da Özel'in gündemindeydi.
Şevki Yılmaz'la siyasi mücadele edemezsiniz arkadaşlar. Onunla mücadelenin bir yolu var. Bir tane foseptik kamyonu. Şevki Yılmaz, Yıldız Sarayı'nın arka bahçesinden İngiliz zırhlısına kaçanların soyundan geliyor. Biz onları denize dökenlerin soyuyuz arkadaşlar. Denize dökenlerin.